Doğru, senin kapıyı çalmak gibi bir adetin yoktu, ben unutmuşum. Ne oldu? Yaran mı kanıyor? Ona pansuman yapmak lazım. Var mı evde bir şeyler? Bu evdekilerin canı tatlı herhalde. Hiçbiri sen gibi değil. Oo! Maşallah evde ağrı kesici, sargı bezi, dezenfektan her şey var. Ağrın için.
İşlemez o bana. Kesmez yani.
Sen de peşin hükümlü kronik galiba. Önce bir dene. Ondan sonra karar verirsin. Ah.
Yara da ben, derman da ben demek istiyorsun yani ha?
Ben bir şey demeye çalışmıyorum. İnsanlık yapmaya çalışıyorum. İzin verirsen tabii. Enfeksiyon kapmadan. Olur.
Her şey için çok özür dilerim Sinan. İyi misin? Neredesin? Ne olacak şimdi? Ya izin ver en azından abime mesaj atayım diyorum. Adam ölsün mü meraktan? Ne istiyorsun? Evini polis bassın, onu mu istiyorsun?
Tamam söyle. Abine ben yazacağım, söyle. Abi ben Burundi'ye geldim. Acil bir ameliyat var. Bir iki güne arayacağım. Aslı. Oldu mu?
Sim kartı çıkarmışsın, bilmeden hangi numaraya göndereceksin ki?
Senin hakkında senden daha çok şey biliyorum artık doktor. Aklından bile bir şey geçirirken beni unutma sakın.
Ne yapıyorsun sen ya? Çık! Sen niye her seferinde kapıyı çalmadan sessiz sessiz geliyorsun? Niye?
Burası benim evim. İstediğim gibi girer çıkarım. Ben sana değil sen bana alışacaksın.
Ben niye sana alışıyorum ya? Niye ben sana alışıyorum? Sen alışılacak bir insan mısın? Şu haline bak, o kadar anormalsin ki. Hiçbir tanımlamaya, hiçbir betimlemeye sığmazsın sen. O kadar anormalsin.
Allah Allah. Öyle mi?
Öyle. Sen aynada kendine baktın mı hiç? Şu haline bak, üstün başın her şeyin simsiyah. Evin simsiyah, ruhun, kalbin, her şeyin simsiyah. Öz saygı ne biliyor musun? Ondan da haberin yok. Evinde, banyonda bir tane kapı yok be. Hoş senin kime saygın olacak? Annenle kız kardeşine nasıl konuştuğunu gördüm. Bir tane güzel söz söylemedin onlara, bir tane. Ne şefkat duygusu, ne acıma. Öyle bir mahluksun.
Yani.
Bu hayatta sevdiğin bir şey var mı senin? Tek bir şey.
Evet, seviyorum. Ustura.
O da yapıştırma. Sen bu hayatta üç bacaklı bir köpeği sevecek bir adam değilsin. Ona acımazsın bile. Aha!
Derdin ne söyle bakayım bana.
Ben bu evde seninle yaşamak istemiyorum.
Yaşayacaksın, beğenirsen.
O zaman kapı taktır.
Hayat benim, ev benim, keyif benim. Kimsenin bunu değiştirmeye gücü yetmez. Senin de. Sen de benim karım olarak ben nasıl yaşıyorsam öyle yaşayacaksın, alışacaksın. Şunları İdil getirmiş. Üstünü değiştir, işimiz var, acele. Hadi!
Benim karım böyle giyinemez.
Anlamadım.
Böyle içini gösteren şeyler giymeyeceksin. Böyle göğüs çatalı falan.
Dokunma bana, ne yapıyorsun sen ya? Ayrıca ne münasebet, sen ne karışıyorsun benim ne giydiğime? Sana mı soracağım, kimsin sen?
Kocan, sen de benim karımsın.
Sen ruh hastasısın, gerçekten ruh hastasısın. Ne getirdiysen onların arasından giydim işte. Meraklı değilim bu zırvaları giymeye.
Vay. Sinan Bey'imiz döşemiş mesajı. Çok acıklı. Aslı beni delirtmek mi istiyorsun? Delirtmek mi istiyorsun? Aç şu telefonu, cevap ver bana. Amacın ne? Neredesin? Neden cevap vermiyorsun bana? Falan filan. Laf salatası yani. Al. Telefon senin. Düğün hediyem. Bundan sonra bunu kullanacaksın. Bana bak bana. Bazı kurallar var tabii. Abinle yüz yüze görüşmek yok bensiz. Telefonda kısa ve öz. O Deniz midir nedir restorancı arkadaşın.
Evet.
Kankan. Onunla da mesajla belki. Uzun olmasın. Gelelim o Sinan Efendi'ye. Artık evli bir kadın olarak onunla asla görüşmek yok. Ne telefonda, ne mesajda, ne de yüz yüze. Sakın. Anladın mı?
Sen benim abimi salak mı sanıyorsun? Ha? Ben burada seninle mahkum hayatı yaşayacağım, o hiçbir şey anlamayacak. Öyle mi?
Zamanla inanacak. Evlendik, çok mutluyuz. Ateşle barutuz biz. Anlatacaksın bunları. Tutkumuz artıyor diyeceksin. Sabahımız geceye, gecemiz sabaha karışıyor diyeceksin. Nasıl? Var mı eksiğim?
İşim. Hastane.
Ya o kadar uzun boylu değil, pamuk prenses. Daha dur bakalım.
Önce kurallarıma uyacaksın, gözüme gireceksin, ondan sonrasına bakacağız. Şimdi sen zaten evlilik iznindesin, değil mi? Ferhat Aslan'ın karısı olarak çalışmaya da ihtiyacın yok.
Bak benim bir ameliyat yapmam gerekiyor.
Esra Doğan.
Evet. O çocuğun bana çok ihtiyacı var.
Haşa.
Benim o ameliyatı yapmam lazım.
Üstünü değiştir hadi.
Oldu mu?
İyi. Tak bakalım şunu.
Bu ne şimdi, şart mı?
Şart. Amma uzattın ha. Uzat şu elini.
Parmak ölçümü nereden buldunuz?
Yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.